Evet, Ningbo'da arkadaşlar devam ediyoruz fuar gezimize. Evet, herkesin sormuş olduğu ürün. Bakınız. Vakum makinesi ev, özellikle evde çok işe yarıyor biliyorsunuz. Bunun fiyatı 40 renminbi. Yaklaşık olarak 6 <clears throat> 5.80'e falan geliyor, dolara geliyor. Aynı zamanda bakınız sebze kurutma ürünü var, aparatı var arkadaşlar. İçine koyuyorsunuz. Bunlarla sebzenizi falan kurutabiliyorsunuz. Ve aynı zamanda arkadaşlar özellikle temizlik yaparken kullanabileceğiniz bir ürün bu. Tuvalet olur, banyo olur fark etmez. Bununla arkadaşlar temizliklerinizi yapabilirsiniz. Çalışıyor mu? Çalışmıyor şu an. Tabii şarj az olduğu için. Şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar bunları. Bu şekilde en kötü lekeleri bile arkadaşlar çalıştırabiliyorsunuz. Bakın. Evet. Bununla böyle çok güzel bir ürün arkadaşlar. Bu ara çok TikTok'ta falan görüyorum. Gibi de tavsiye. <laughs> Sıfır 45 renminbi arkadaşlar. Bunun fiyatı. 全部有 inside. Evet. Olayım. Arkadaşlar hepsi içerisinde. Yani bakın bu başlık içerisinde. Evet. 4 fonksiyonu var bunun. Bunu kapatalım. 3-4 fonksiyonu var. Bakınız bu fırçası yumuşak hassas bölgeler için. Bakın sert arkadaşlar. Bütün başlıklar içerisinde tam bir Trendyol satış ürünü arkadaşlar bu. Bununla evet Trendyol'da rahatlıkla satış yapabilirsiniz. Çünkü gerçekten pratik bir ürün. Şarj edebilebilir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 başlığı var arkadaşlar. Yani 7 farklı üründe bunları kullanabilirsiniz. Evet, bu bu şekilde. Bunu arkadaşlar kaydediyorum. İkincisi bakınız petler için onlara bubble yapan, yani onlara oyun oynatan bir ürün arkadaşlar bu. Evet, bu şekilde içine suyu veya şey koyuyorsunuz. Evcil hayvanlarla arkadaşlar oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Kutusu da bu şekilde gördüğünüz gibi güzel bir de paketlemesi var. Evet, devam ediyorum. Evet, bu da arkadaşlar masaj ürünleri bakınız. Kendinden çalışan böyle. Eliniz, kolunuz, yüzünüz, özellikle yüz bölgesine bunlarla arkadaşlar masaj yapabilirsiniz. Bunların fiyatını almıştım. Bunlara fiyat alacağım arkadaşlar. Bu 这个多少钱 peki? Bu 50 renminbi arkadaşlar. Bunun fiyatı. Bakın bunların hepsi online ticarete uygun ürünler. Bakın bu şekilde vücudunuza masajlar yaptırabiliyorsunuz. Bakın bu sırt bölgesi için arkadaşlar. Mesela sırta masaj yaptırabiliyorsunuz. Evet, burada farklı farklı ürünler var. Bu da saç için büyük ihtimalle. Çünkü for hair, right?
Yes.
Evet. Bu da saç için masaj arkadaşlar.
The hair straight.
Evet arkadaşlar biliyorsunuz hair straight, right? Evet, saç düzleştirici aynı zamanda bu ürün. Bu da bence tutan bir ürün olabilir. 这个多少钱?
这个多少钱啊？22.
Evet, 22 renminbi bunun fiyatı, yaklaşık olarak 3 dolar arkadaşlar. Online ticarete uygun bir ürün bu aynı zamanda. Lavanya, can you open this one?
Yes.
Evet, açtık mesela, ne oluyor şimdi bakalım.
Make the hair straight.
Can you make?
Can you?
No. Edeyim. Edeyim. Evet, bakalım arkadaşlar buna. Saç düzleştirici oluyor. Labanya, Labanya, Labanya. Did I take it?
Okay.
Evet, saç düzleştirici.
这个没有烫起来的话没效果，要烫起来。
Okay, it's heating.
Okey, ısınıyor şu an arkadaşlar ve saç düzleştirici güzel bir ürün bence. Bu ürünü arkadaşlar yine online olarak satış yapabilirsiniz.
多久会热？现在还没热。
Yeni bir ürün çünkü.
1分钟左右。这个温度要上去。
Evet, arkadaşın saçını düzleştireceğiz. Zaten kullanmış sanırım ve bakın saçını arkadaşlar düzleştirdi. Tabi ısındığı zaman daha da güzel olacaktır.
有一点点热，要说慢一点。高级发型师上。
Çünkü straight.
Yeah, make the hair straight, but maybe 1 minute make the machine hot.
Meyventi. Okey arkadaşlar, bu ürün güzel bir ürün. Bunu sizlere gönderebiliriz. Tabi ısınması gerekiyor. Isındı biraz. Şimdi bakacağız. Evet. Bakın arkadaşlar, saçını gayet düzeltti. Evet. Thank you very much, Penyo. 这个很好. Okay, very nice. Evet, gezmeye devam ediyorum arkadaşlar burayı. Bu da masaj aleti, bakın gördüğünüz gibi sırt bölgesine özellikle arkadaşlar, karın bölgesi takabileceğiniz masaj aletleri var. Evet, burası gerçekten çok fonksiyonel bir fabrika. Wenzhou'da bayağı bir ürün yapıyor. Bakın masaj aleti de var burada gördüğünüz gibi. Farklı farklı ürünler var. Bu ne işe yarıyormuş? Bunu merak ettim doğrusu. Penyo 这个, what is this? Ha, bu da arkadaşlar yine masaj olarak kullanabileceğiniz el, bakınız elde özellikle. Çok farklı ürünler yapmışlar bunlar. Çünkü
Sorry?
For hand, right?
For leg, arm and leg.
Ha, Evet, bütün bacak ve kolları arkadaşlar bu. Aa, çok güzelmiş gerçekten.
For relax.
Relaxing massage. Wow, very nice. Hakikaten çok güzel arkadaşlar. Yani vücudun ihtiyaçlarını çok iyi belirlemişler ve ona göre üretim yapıyorlar ve 5-6 fonksiyonu var arkadaşlar. Kapanmıyor da. Evet. Can you close, Penyo? Evet, kapatabilir misiniz? Evet. Bu şekilde arkadaşlar, bakınız. Kutusu da böyle sizlere göndermiş olacağız. Farklı farklı renkleri de var. Evet. Çok güzel ürünler var. Bunların arkadaşlar videolarını alacağım. Sizlere paylaşacağım Instagram'da özellikle. Evet.